Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Evet arkadaşlar, o beklediğiniz an arkadaşlar, üç yüzüncü görev özel arkadaşlar. Evet, e, video yapıyorum. Bundan önce zaten e, o sandık açalım videosunu izlediyseniz bilirsiniz. altı dakikalık bir videoydu. E, sandık açtık yirmi altı tane arkadaşlar. O videoyu izlediyseniz zaten o videodan e, hemen sonra bu videoyu zaten e, atmış olmam lazım. Yani o videoyu izlediyseniz o videoyu zaten izledikten birkaç dakika sonra bu video gelmiş olması lazım. Şimdi arkadaşlar üç yüzüncü göreve girelim. üç yüzüncü görev arkadaşlar. on dakikalık bir süper level diyor arkadaşlar. Şunu anlamadım. Need Adres Asperton to Victory. Bunları anlamadım. Bunları hiç bilmiyorum. E, dalgalar dört tane e, tier, yani dört seviye tier ünitler geliyormuş. Ödüller falan filan diyor. Ne? Aa! Lan arkadaşlar bu ne? Abi ben bunu bilmiyordum. Oğlum yapacağım şey çok belli yani. Bu başka. Bu nedir lan? Oha! Adamdan sayı Aa, sayılıyor, tamam. Abi full Spartalı oynayacağız biz. Oha! Bu arada arkadaşlar büyülerimiz yavaş yavaş gelmeye devam ediyor. Ben bundan önceki Stick War Legacy işte sandık açılım videosunda demiştim ki bir tane arkadaşımız hile link attı, o hile linkini belki indirebilirim arkadaşlar. Bu arada e, onu da indirmeyi belki e, düşünebilirim. Yani gerektiğinde belki onu da indirebilirim. Bu arada arkadaşlar G T A Vice'i nasıl mobile indireceğiz? Harbiden a, alttaki yorumlara Alttaki yorumlara bilginiz varsa yazın. Şu G T A Vice'i indirmek istiyorum yani. Şu G T A Vice'i indirmek istiyorum bir önce. Türkçe'yi de indirir, indirebilsem. Türkçe'yi de geçtim, oyunu indireyim. Oyunu indiremedim. Ee, arkadaşlar adamlarımız geliyor. Bakalım ne olacak. Dün de çok güzel bir oyun attım arkadaşlar. Böyle rafta mobil versiyonu gibi bir şey. Güzel bir oyunda harbiden hoştu. Abi. Abi merikler yok. Merik yok. Nasıl olacak bu iş? Ulan mal gibi ben ne yaptım, boş ya vurdum özürlü gibi ya. Neyse artık. Abi bir tane melek basma basabilirim belki ya. Bir iki tane. Ay lanet olsun. Ne yapacağız bilmiyorum arkadaş, inanın. Lan yanlış da bastım. <clears throat> Abi valla o geliyor abi. Okçularımız geliyor. Ben bunlar bir tane. Aha, Atreus'un da canı düşükmüş. Abi çok vuruyorlar lan. Ölün lan. Tamam. Kalkan yaptı, iyi oldu. Arkadaşlar bayağı zorlu bir görev olacak. Yalnız bu nasıl görev abi? Sadece süper tonları kullanıyoruz falan. Öyle bir şey yazmıyordu. Yazıyor muydu ya? Ha şey diyordu bu tier e, leader işte Atreus ve e, Victor Atreus falan gelecek diyordu. Bak iki tane altın Spartan yolladılar. Bir tane de Atreus. Demek ki challenge böyle arkadaşlar, anladım. Abi on dakikalık bir süper level diyor ya.
Geliyorlar abi. Abi bıçaklayın. Şöyle arkadan iki yüz yirmi dört sokayım bunlara. Çok güzel. Abi çok iyi. Çok güzel abi. Çok güzeliz. Harbiden hoş gidiyor arkadaşlar. Şu anda baya baya iyi gidiyoruz. Yani üç yüzüncü görev var ya, öyle çok da böyle hani iki yüzüncü görev, yüzüncü görev gibi özel bir şey olmayacak gibi geliyor. on dakikalık bir süper level diyor sadece, hani biraz sallamışlar gibi geliyor. Abi bu arada inşallah ses çok fazla gelmiyordur. Galiba çok fazla geliyor. Yapacak bir şey yok ya. Onu editlemem mi gerekiyor ayarlarda, anlamadım. Harbiden anlamadım yani. Şu şeyleri öldürelim de. Tamam abi, bana gelen geçen vuruyor zaten. Çok güzel. Abi çalışın, vallahi çalışın, öldürecekler yoksa bizi. Ha yo, çıkmayın abi, dur dur, çık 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 çık. Saldırıyoruz abi. Ben bunu tek başıma alırım aslında, dur ya. Aa, bir tane daha madenci mi bassak? Bir adam boşluğumuz oldu abi. Nasıl olacak o? Oy, tek attım lan. Abi yalnız bir tane adam boşluğumuz oldu ya. Bir tane adam boşluğumuz oldu. Yapacak bir şey yok artık, orada dursun. E basabileceğime bastım ki ben abi, basabileceğime bastım yani. Geri çıkalım. Gelen giden yok, tamam. Bir canlarına toparlasınlar bari. Geliyorlar abi. <clears throat> Siz gelene kadar ben oradan çıkarım. Sizi de bıçaklarım bıçaklarım, biliyor musunuz? Gel lan. <clears throat> Abi vurun vur, bıçakla bıçakla bıçakla. Ne oluyor yalnız, dışarıda yağmur yağıyor galiba. Dün de yağmur yağmıştı zaten bizim burada. <clears throat> Ay. Arkadaşlar şu canımız bir de olsun yalnız var ya. <coughs> Ay. Abi ya boğazım gitti. La geliyorlar valla. Ula geliyorlar. Saldırın oğlum. Vurun. Allah çok fena vuruyorlar lan. Haydi. Tamam geri çıkalım abi.
Güzel arkadaşlar, yani öyle ekstra bir şey yok. Abi harbi hayvan gibi ses geliyor. Bu benim çok sinirim bozuyor ya. Abi şu anda biraz daha toplasınlar zaten bunlar Spartalı ya. Öyle çok da e, sıkıntı etmezler. Aa bize ama bayağı yaklaştılar lan, dur dur dur. Çıkalım abi. Ben bunları arkadan geçireceğim abi yine. Şöyle bir mızrağı sokalım. dört bin sekiz yüz Allah. Abi vur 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 vur. Çok güzel. Aman güzel güzel. Yalnız bir an bizi bitiriyorlar sandım ha. Vallahi bizi bir an böyle yiyorlar sandım. Yok biz yiyormuşuz. Abi üç tane büyücü mü geldi? Allah'ım yarabbim. Abi çıkalım, bunlar sıkıntı yaratır. Çık çık çık. Full Spartalı e, bunları zaten alır ama yine de biraz sıkıntıyı yaşayabiliriz yani. Okçumuz yok çünkü. Okçu olsa her türlü. Yani bitiririz adamları. Okçu yok. Şöyle şunları biraz ben de öldüreyim de. Bir yardım edeyim adamlara ya. Şöyle. Çok güzel. Çok güzel, kaç. Arkadaşlar bitti ya valla. Bilmiyorum abi. Yani iki tane dev yolluyor falan. Bunlar ucuz hareketler ya. Bu kadar Spartalı'ya karşı. Lan daha yeni mi giriyoruz? Ben girdiğini sandım. Çıkın abi. Ya ben bunu tek başıma da alırım yani. Hatta altın Spartan'ı var. Altın Spartan tek atıyor zaten. Siz girin abi içeri. Tamam. Tamam. Bitti bitti. Okey. Çıkın abi. O kılıç ordusu geliyor. Çok güzel. Gelsinler bakayım abi. Gelecekleri varsa görecekler de var. Hadi bakayım. Şöyle bir çaktım mı? Çak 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 çak. Vur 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 vur. Herkes yüz elliyi çakıyoruz abi. Çok güzel. Tamam geri çıkın abi. Elim elektriklendi yalnız ha. Harbiden değişik oldu. Ama arkadaşlar öyle ekstra bir şey yok şu an yani. Gelecekleri varsa görecekleri var sonuçta.
Artı sekiz artı sekiz iyileşiyorlar derken ulan korktum bir an lan. Valla korktum yani. Lan heykele vurmayın köpekler ya. Abi bir vuracağım şimdi var ya kafalarına. Vur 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 vur. Tamamdır, geri çekilin abi. Yalnız çok hasar aldılar ha. Okçular çok fena vuruyor Spartalıları ya. Abi lan az vurmuyorlar yani. Abi valla okçular, okçu ordusuna darmadağın etti. Kaç tane okçu var burada burada? Bir on iki, sekiz, on iki, on altı tane falan okçu vardı galiba. on altı yirmi falan. Bilmiyorum. Allah'ım yarabbim bu ne? Abi bu ne? Dur dur bundan bir kapak fotoğrafı al- almam lazım. Herhalde artık. Buradan bir kapak fotoğrafı çıkar. Dünkü videonun kapak fotoğrafını bana beğendiniz mi? Güzeldi bence. Bence gayet güzel bir kapak fotoğrafıydı. Abi tam şurada bak. Tam şurada. Tamam, onuncu dakika. Abi bunlar neymiş ya? E bunlar ezik abi yani bunlar öyle ezik değil mi? Yani Spartalılara karşı bir de yani. Ee, öldünüz. Abi öldüler. Tamam, geri çıkın. Bitti mi? Oha, on dakika bile sürmedi lan dakika. Video şey görev. Ana. dokuz dakika kırk dört saniyede almışız arkadaşlar. Yani on dakika on, sürmedi. E, fail. <laughs> on dakikalık süper level demiyor musun abi? on altı saniye önce aldım ben. Allah Allah. Garip. Şimdi abi o zaman sandığımız geldi mi? Ödül verdi mi bu arada ben abi buradan lan? Bana burada ödül verdi mi? Ödül verdi değil mi? Bir şeyler verdi. Doğru doğru. Bir şey bir, bir şeyler verdiğini hatırlıyorum ama tam ne verdiğini hatırlamıyorum. Bu arada evet arkadaşlar. Bu arada e, görev falan şeyde kullanmadık abi. Büyü falan da kullanmadık. Hiçbir büyü kullanmadık değil mi? Hani hiçbir büyü kullanmadan arkadaşlar üç yüzüncü görevi de aldık yani. Başarılı bir şekilde üç yüzüncü görevi de aldık. Yani yani e işte değişik bir görevdi. Sadece Spartalılarla oynadığımız kötü görev değil de tabii de. Yani güzel de görevdi arkadaşlar. Ama iki yüzüncü görevi yüzüncü görevi gibi öyle e, özel bir görev değildi bence. Normal biraz daha sıradan bir görev yapmışlar. Neyse arkadaşlar, eğer siz de video beğendiyseniz like atmayı kanalda seversiniz size abone olmayı unutmayın. Ve şu G T A Vice City'yi nasıl indireceğim şunu abi yazın ya. G T A Vice City'yi nasıl indireceğim ben şu. Valla bilgisi olan yazsın arkadaşlar. E, detaylı detaylı e, yazabilirsin yani G T A Vice City'yi nasıl indireceğim hakkında detaylı bilgisi olan bir arkadaşımız varsa onu da yazabilir altta yorumlara. Arkadaşlar bir dakika görüşmek kendinize bakın. Bay bay.